Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İllellezîne saberu ve amilussâlihâti ulâike lehum mağfiretun ve ecrun kebîr. Bunların dışında sabredip iyi işler işleyen kimseler, işte onlara mağfiret ve büyük ecir vardır. İnşallah onlardan oluruz. Evet, yukarıdaki ayette hangi tecvid kaidesi yoktur? İdgam misleyn meal gunne, İdgam şemsiye bila gunne, İdgam şemsiye meal gunne, İdgam meal gunne, nakıs idgam, ihfa. Hemen biraz düşünmenize fırsat vereyim. Çok da uzun bir video yapmak istemiyorum bunu. Evet, hemen tecvidlerimizi bulalım. Şimdi bakalım idgam misleyn meal gunne nerede var? İdgam misleyn meal gunne. Lehum mağfire derken idgam misleyn meal gunne, nun ve mim birbirine uğrasa idgam misleyn meal gunne olur. Yan yana gelmiş. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli. Evet. B'ye bakalım. İdgam şemsiye bila gunne. İdgam şemsiye bila gunneler nerede? İlla derken, illellezi derken le, essa derken yine buralarda idgam şemsiye bila gunne var. Eğer nun harfi gelseydi idgam şemsiye meal gunne olurdu. Hemen idgam şemsiye meal gunne demişiz. Var mı şemsiye harflerden nun? Yok. Demek ki cevabımız C şıkkı ama diğerlerine bakalım. İdgam meal gunne, nakıs idgam. İdgam meal gunneyi bulalım. Evet. Mağfiretu ve ecrun derken tenvinden sonra yemnu harflerinden vav gelmiş. Biliyorsunuz ki mim ve yemnu harflerinden mim ve nun gelirse, tenvin veya sakin nundan sonra mim veya nun gelirse tam idgam olur, 1,5 tutulur. Vav ve ye gelirse nakıs idgam olur arkadaşlar. Evet, ihfamız nerede var?
İhfamızda ve ecrun kebir derken sakin nunda, tenvinli nundan sonra en sonunda yine sakin nun oluyor. İhfa harflerinden kef harfi gelmiş arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Hemen şöyle orayı kırmızıyla işaretleyelim. Evet, Allah'a emanet olunuz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Yorumlara cevabı hemen yazın. Ayrıyetten sormak istediğiniz bir şey varsa onları da yazın. Cevap mutlaka alacaksınız. Karşılığını hemen veririm Allah'ın izniyle, bir ölmez sağ olursam tabii, Allah müsaade ederse. Yoruma mutlaka yazın, beğenip yorum yapın. Kanalıma abone olunuz. Allah'a emanet olunuz. Tekrardan hemen durdurayım.